Ben Yedigöller'den daha çıkamadım. Eldivenimin birini kaybettiğim için eldivenlerim yok artık. Parmaklarım uyuştu. Daha birkaç yüz metre ilerleyebildim. Öyle herhalde işimi görecektir. Şöyle bir daha sarayım. Parmaklarım uyuştu, tutmuyor.
Yaklaşık 13,5 kilometre oldu. Hava hala çok soğuk. 4 derecelerde. Ayaklarım ve ellerim çok üşüyor. Uyuştular, dondular. Şimdi biraz durumu özetlemek istiyorum. Saat 10'u 10 geçiyor. 2 saat 10 dakikadır yoldayım. O kadar soğuktu ki ben yola çıktığımda ayak parmaklarımdaki uyuşukluk hala geçmedi. Ellerim yeni yeni kendine geliyor gibi. GoPro'yu artık göğsümde taşımayacağım. Çünkü hava zaten soğuk. Ben hızlandıkça daha da soğuduğu için sıfırın altına düşüyor hissedilen sıcaklık ve GoPro'nun bataryası bitiyor. GoPro kendi kendine kapanıyor. Şimdi nasıl bir yerde olduğumu da göstermek istiyorum. Bakın ben şu sisli yerlerden geldim. Bulutlu yerlerden. Şuradaki yoldan geldim. Bisikletimi şu ağacın altına çektim.
Kahvaltı yapmamıştım. Kahvaltı yaptım. Biraz ekmek, biraz barbunya pilaki beni bir süre idare edecektir. Bugünkü planım, hedefim Devrek'e ulaşmak. Yaklaşık 30 kilometre falan kaldı. Bakayım. Yaklaşık 30-35 kilometre arası bir mesafe kaldı Devrek'e. Bugünkü hedefim oraya ulaşmak. 2 gün önceki yağmurda Yedigöller'e giderken ıslanan kıyafetleri yıkayıp kurutmam gerekiyor. Bazı önlemler almam gerekiyor. Alışveriş yapmam gerekiyor. Ellerim uyuşuyor soğuktan. Eldivenimi kaybetmiştim. Eldiven almam lazım. Ayaklarım çok üşüyor. Ayaklarıma bir çare bulmam lazım. Ya İstanbul'dan botlarımı isteyeceğim ya da bilmiyorum, ayakkabının içinde giyebileceğim mes tarzı bir şey alacağım. Bu problemleri de çözdükten sonra yola devam. Şu tarafa doğru gideceğim. Muhteşem bir yol.
Abi öyle bir yer buldum ki çok merak ettim. <laughs> Güzelliğe bakın. Futbol için kale bile koymuşlar. Çeşme var. Tabi çöpler. Neyse çöpleri görmeyelim ya burada. Of. Nasıl bir güzellik. Şu şeyleri merak ettim. Taş gibi bir şeyler var. Onlar ne için acaba? Buraya beton direkler dikmişler ama ne için olduğunu anlayamadım. Neyse ben şimdi burada durup bir kahve suyu koyayım kendime. Güzel bir kahve içeyim. Şuranın güzelliğine bakın. Şimdi bir problemim var. Bagajın şuradaki civatası düşmüş. Bunun normalde şuraya oturması gerekiyor. Neyse ki yanımda yedek civatalar var. Şu çantanın içine koymuştum diye hatırlıyorum. Evet. Yeni civatayı takıp yola devam edeceğim. Olmaz diye bir şey yok. Yolda her şey olabiliyor. Allah'tan tedarikliydim bu sefer. Fazla bir yol kalmadı. Şunu halledip hemen devam edeceğim.
Sol tarafındaki manzarayı görüyorsunuz değil mi? Birkaç kilometredir böyle. Yol boyunca zaten yanımda bir akarsu, bir dere hep vardı. Ama birkaç kilometredir bu şekilde genişledi. Çok güzel.
Şu an Zonguldak sınırları içindeyim. Devrek'e yaklaşık 20 kilometrem kaldı. Derenin yanında durdum. Karnımı doyurdum. Kahvemi içtim. Sağ olsunlar şurada iki tane polis var. Onlar kahvaltı için semaver yakmışlardı. Kahvaltılarına davet ettiler, ortak ettiler. Evet, çok güzel bir yerde çok güzel bir kahvaltı yapmış oldum. Şimdi yavaş yavaş tekrar yola çıkma vakti. Bakın şurada bir tabela var. Görüyor musunuz? Burası Zonguldak'ın bir köyü. Bisikletli saygı tabelası var. Bu 1,5 metre mesafeyle bisikletlinin yanından geçeceksin diyor. Ve %10 eğimli bir yer burası. Yol ormanın içine giriyor. Yol genel olarak düz sayılır. Sadece artık rüzgar karşıdan esiyor. Sonunda Devrek sınırlarına girmeyi başarıyorum. 26.500 nüfusu varmış Devrek'in.
Şehir merkezine az kaldı, birkaç kilometre. İlk iş kalacak bir yer bulmak.